Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Hypixel'de e, Farm Hunt oynayacağız. E, birazcık da değişiklik olmasını istedim ve uzun zamandır Mustafa ile video çekmiyordum. O yüzden e, bu daha çok Farm Hunt oynuyorum. E, aslında modlarla Survival çekecektim ama birazcık ertelemek istedim. Hatta bayağı erteledim modlarla Survival'ı maalesef. Bayağı bir erteledim. E, çünkü e, pek fazla oynayasım gelmiyor. Biraz açılması uzun sürüyor. Biraz sıkıntılı çünkü bili- biliyorsunuz. Modlar Survival'ın e, modlu Minecraft'ın açılması çok uzun sürüyor. O yüzden e, biraz bayağı bir erteledim. Modlar Survival'ı bayağı bir erteledim. Şimdilik e, Farm Hunt çekiyorum. Bir Farm Hunt çekeyim dedim. Biraz farklı bir oyun. Hatta bu bölümde, bu videoda yani farklı oyunlar da oynayabiliriz. Yani farklı oyunlar da oynayabiliriz. Bir videoda farklı şeyler oynayabiliriz.
Ya ben animal seçmeyi unuttum ya.
<laughs> Aynen. Ben e, şey yapıyorum. E, e, işte neyse. İşte bu e, videoda birden fazla oyun oynayacağız. Mustafa oynayalım mı? İstersen birden fazla oyun oynayalım.
Olur.
Aynen. Türk var mı yazmış?
Olur.
Türk var mı yazmış? Bir dakika. Sesini açayım bir. Yankı yapar diye kısmıştım da. Biraz açtım. Tamam.
Seni bulacağım oğlum.
He he bulursun.
Ne olduğunu söyle lan bari. Hayvan gibi hayvan, hayvan gibi evet çok güzel bir yerinde kullandım. Bu ne la? Bug yapmış bu tavuğa bak. Tavuğa bak. Lan havada vuruyor ok atıyor, çok saçma ya.
Bu ara bari, bu ara galiba ben yakalanacağım.
Oğlum çok fena ok atıyor yalnız bu. Yalnız bu bug'ını bulmuş oyunun, duvarın içinden ok atıyor.
Bu galiba yakalanacağım ya.
Sen, sen nesin ki ya?
Ananı avradını, yakalandım.
Çok.
Ya lag olmasa bile keşke ya.
At var burada. Kanka sen yakalandın mı?
Neyse ya. Neyse ya. Ara hızlı bir şekilde sızmaya çalışıyorum.
Sen öldün mü?
Yok, daha ölmedim, daha ölmedim.
Sen nesin şu an? Ha gördüm seni. Sen, sen hala animals. Çok sinir ama bu. Ok falan mı atsam? Bu ne la? Explosive sheep. Ha bütün hayvanları patlatsak daha mantıklı olmaz mı?
Oğlum bunlara full kakalarını topluyorum ben. Bu ne? Aha, aha buldum. Aha adamı buldum. Kestim.
Pır. <laughs>
Ya kestim dedim, kesmedim.
Neyse. Yani espriyi yapayım dedim.
Dur. Seni de bulacağım ki görürsün. Şimdi bakalım nerede olabilir?
Video başlamışım bu ara, bakıyorum. Evet başlamış ve şu an üç dakika elli dört saniye olmuş.
Sen A F K. Aha! Aha birini daha buldum. Aha!
Bir daha mı buldun?
Gel kaçma. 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 Kaçamazsın ki. Kaçamazsın ki. Kaçamazsın ki. Kaçamazsın.
Şu an ben bekliyorum öyle.
Oğlum ben adamı kovalıyorum ya. Vuracağım bir tane daha. Çok az kaldı. Hadi. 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 Hadi ya. Ha vurdum bir tane daha. Çok az kaldı canı. Canı çok az kaldı. Canı çok az kaldı.
Adam şu an galiba benim yanıma geliyor.
Canı.
Şu an galiba adam benim yanıma geliyor.
Koşuyor şu an leopar. Leop, leopar. Görürsen söylesene. Kestim. Herkesten fazla kill aldım ya.
Aha. Gelmedi gelmedi, adam gelmedi. Kaç kilo aldın?
O zaman sen neredesin? Şuradasın sen. Sen pigsin kesin. Değil mi? Sen domuzsun. Ya da kurtsun. Kurt musun? Koyun. Nesin lan? Bu ne oğlum? Beleş koyun toplanıyor bunlardan. Yukarı katı var mı buranın? Yokmuş. Şuraya bir explosive ışık bırak, ışık bırakayım. Kanka ya çok saçma oldu bu. Sen misin? Sen değilsin. İki saattir aynı yerde dolaşıyorum. Sinir oldum ya. Neredesin? Kanka. Ama hepsine tıklamışlardır o zaman bu, bu mallar. Oğlum neredesin ya?
Ya bu oyun Hunter'lar çok zor ya.
Ve kazandık.
Lan nasıl? Ya neydin sen?
Kurttum.
Kurttun değil mi? Evet kurttun, biliyorum. Biliyorum. Başka bir şey kalmadı zaten.
<laughs> Bak az gerçekten yaz gerçekten bak nasıl sessiz kaldım ama gördün değil mi? Hiç ses ses çıkarmadım.
Niye full sessizleştin sen ya?
Çünkü sessiz olmak istedim. Bir kere daha farm hunt oynayalım, sonra başka bir oyun girelim. Olur mu?
Bu sefer Animal'ım görürsün.
Ama ama bir şey söyleyeceğim. Ben de Animal seçiyorum lan.
Sen Animal'sın zaten.
Ama bir şey söyleyeceğim. Bu sefer işte seni bulmaya çalışacağım eğer Hunter olursam. Ama az önce nasıl saklandım?
İnşallah Hunter olursun.
Ama ama az önce nasıl saklandım bak. Videoda hatta göster.
Nereye saklandın?
Ama hatta videoda gösteririm sana. Çok güzel bir yere saklandım.
Ahırda falan mıydın?
Yok ya. Sen az önce baktığın yere var. Onun dışarıdaki arka kısmında saklandım.
Az önce baktığım yer derken küçük ev mi?
Küçük evin arkasına.
Ya ıı! Niye ya? Niye ya? Ki abi. Ben, sen şu an nesin?
Şu anda söyleyemem.
Hunter'sın işte oğlum. Tava basıp görebilirim.
Söyle.
Hunter'sın sen şu an.
Yani ya nereden biliyorsun?
Çünkü gözükmüyorsun hiçbir yerde. Aha Hunter'sın değil mi? Yok değilsin değilsin tamam. Yeşil gözüktüğüne göre sen değilsin Hunter.
Tamam. O, o zaman başladı. Hunter'lar released. on beşe altı. Bakalım sonuç ne olacak merak ediyorum.
Ben de çok...
Aslında benim e, animal olarak aslında benim animal olarak bir taktiğim vardı, biliyor musun?
Hunter başladı mı şu an? Ben yanlışlıkla oyundan çıktım. Hayır.
Aa, neyse ya. Neyse o zaman.
Dur ben Rejoin vardır inşallah. Rejoin'de Hunter olursam.
Yok. Yok ya, yok ya. Rejoin yok ya. Rejoin oldu sanmıyorum bu oyunda.
Rejoin vardır oğlum. Niye olmasın lan? Bence vardır. Ya ben giriyorum şu an. Bakalım Rejoin var mı?
Yok, Rejoin olmaz bu oyunda Rejoin.
Hop hop Rejoin. Ya yok ya. Üf, başka bir şey mi girsek direkt?
Aha, aha bir dakika, yakalandım. Yakalandım ben.
Tamam sen de yakalandığına göre çıkalım o zaman. Ben zaten giremedim. Evet. Bu ikinci oynayışımız,
<laughs> Adamı öldürdüm. Lan lan lan.
ikinci oynayışımız fail oldu.
Ah, yakalandık ya. Neyse ya, o zaman neyse neyse ya, bir, bir tane daha girelim ya da neyse başka bir oyun mu girsek acaba?
Tamam şimdi ne oynayalım? Başka bir oyun girelim ya bence. Daha iyi olur.
Ne girelim?
Şimdi bak. Bence bir bakıyorum da. Duel atalım mı?
Yok ya, duel olmaz, duel videoya yakışmaz bence.
O zaman Skywars.
Aynen Skywars. Bu sefer bir de hiç solo oynamamıştık ya videoda.
Solo, aynen solo oynayalım videoda bir de.
Aynen solo oynayalım. Değil mi? Aynen güzel olur. Bak girdik bile.
Hı hı.
Yanımdaki adam Not Kiko diye bu adam.
Ben sen neredesin ki ben göremiyorum. Ben bu şapkayı asla çıkarmam. Frog şapkası var bende. Elmas Protection beş gelse bile çıkarmayacağım. Of. Çıkarsam mı da? Yok çıkarmayacağım. Böyle daha güzel oluyor. Şu potion'u bir basayım ben.
Lan! Atamadım ya adamı. Adam ok atıyor ya.
Ay bana da yumurta atıyorlar. Oo, havada vuramazsın bana. Ya adam flok atıyor bana. Dünyanın en sinir tipi şunlar yani.
Aha adam bana Ender Pearl attı, öldü.
Kestim. Oha bir dakika, Corrupted mı?
Evet, corrupted.
Aha Corrupted'sa tamam, çok iyiyim ben şu an. Sen nesin? Power beş yay mı? Bu adam nasıl bunları almış lan? Kanka Power beş yayım var şu an. Sen savaşıyor musun orada? Ben ora oraya sıkabilir miyim?
Aa, öldüm ya, öldüm ya.
Airform mu kesti seni? Dur dur dur, Airform'u sıkıyorum.
Evet, sık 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 ona. Yok. Ha, başkası <laughs> adamı da kıskacı
Hadi be. Hadi bakalım.
Adamı kıskaca soktular.
Adamın canının yenilenmesine izin vermedim. Lan!
<laughs>
Evet. Evet, çok güzel oldu yani. Çok güzel oynamadık mı?
Aynen. Video kaç dakika oldu bu arada bakıyorum. on bir kırk iki. Bir yirmi dakika olsa en azından ya.
Aynen. Bundan sonra bir de Bed Wars mu girsek?
Yok, Bed Wars uzun sürer. Bed Wars bir dahaki sefere artık.
Bed Wars.
Bed Wars bir dahaki sefere artık.
Tamam. Skywars giriyoruz full o zaman. Hop. Hop. Yarım kalbim kalmıştı. Altı canı olan adamı kestim ben orada. Ha, bir de.
Bir can o, bir can. Yarım kalp dediğin şey bir can, bildiğin bir can.
Oğlum herkes ortaya gitmiş yani.
Atma, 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 Allah Allah.
Ya ok atıyor bu ufu bana ya. Oku bitecek ki. Bitti değil mi okun? Hop. Hop oku bitecek ki bu gerizekalının. Bak zehir atıyor oradan. Senin bitecek ki okun illa oğlum. Mallık yapma bana ya. Oo. Hala ok atıyor bana mal mal.
Bak kestim adamı ben.
Ya bu bana ok atıyor, çok sinir oldum ha kanka ya. Yeter artık. Ha adamda da karton vardır.
Neyse oraya. Neyse arkaya geldim. Bir adam aşağı attım.
Ya sen mal mısın abi kanka? Ölürsen şu adamı izlesene. Benim yerim çok komik yani. Bu adamın niye oku bitmiyor? Kaç ok verdi bu oyun? Kanka, kanka arkandaki şu adama dalar mısın lütfen ya? Çok sinir bir şey bu. <laughs> İki saattir ok atıyor ya. Gerisi de. Kanka al sana hediye gönderdim. Hadi ben aşağı atmıştım orada seni ya. Canım olsaydı ölmüştüm. Çok eğlenceli oluyor bak böyle.
<laughs> Değil mi? Değil mi? Aynen, güzel eğlenceli oldu. Bir de bir
Bir tane daha girelim. Lag piksel yazıyorlar.
ne?
Lag piksel yazıyorlar.
Yok, çöp piksel anasını satayım, çöp piksel. Video on dört dakika olmuş bu arada. Lan! Lan!
Ne yazdığımı gördün mü en son?
Ha, mute yersin, yapma, mute yersin. Bir kere ben mute yemiştim.
Nasıl, niye mute yiyoruz lan? Öyle mi? Niye mute yesin ki?
Ama bir şey söyleyeceğim.
Ben hız basayım bir. Hız çok yavaşım çünkü şu an. Heh. Hop şunu alayım. Şunları. Setim çok kötü ya.
Chestplate, chestplate çık.
Üf, setim çok kötü.
Chestplate çıkmadı bana. Hiç chestplate çı-, çıkmadı.
Bana pantolon çıkmadı. Ben şeyin pantolonu ile idare ediyorum.
<laughs> Adamı aşağı attım lan. Çok.
Ben Frog, Frog'un pantolonu ile idare ediyorum.
Sen yine iyisin. Bana hiç chestplate'im hiç yok benim. Hiç yok.
Sen chestplate ediyorsa ben seni çok rahat keserim. La bug'a gir.
Ben...
Oğlum Frog Potion bug'a girdi, düşüyordum ha. Zıplama efekti vermemiş. Arkamdan adam gel gelebilir mi?
Ah geberdik ya.
Yok gelemez gelemez.
Ben geberdim.
Beni izle.
He. Neyse. Seni izliyorum. Gel gel gel. Gel gel.
Ya bu nasıl bir oyun?
Oka.
Oha!
<laughs>
<laughs> Kanka siz ne yapıyorsunuz ya?
Küfür etti, küfür etti.
Herkes aşağı düşüyor.
Küfür etti ya, küfür etti. Niye küfür etti?
<laughs> Fuck me yazmış. Fuck you yazmış. O adam mı var orada?
Onu, onu oradan kır.
Hay yazdım.
Anladın mı? Oradan kır.
Geliyor geliyor geliyor. Keser beni yalnız o. Yalnız o beni keser.
Woohoo!
Yalnız o beni keser. Neredesin sen? Oğlum adam bu ne lan? Adam dört vuruşta kesti beni yalnız.
Neyse senin zırh kötü ya, o yüzden olabilir.
Aynen benim chestplate ay, pantolon yoktu. Deri pantolonla idare ediyordum.
Bir G L F yazayım da.
Bir yan yana olalım ya.
U iki yaz, U iki yaz, U iki yaz, U iki yaz, U iki yaz.
YouTube işte. Thanks. Good luck have fun yazdı biri de. Hmm.
Bir de, bir de bazı insanlar,
Onu şöyle aşağı atabilir miyim?
bir de bazı,
Atayım ben onu ama o ne yapıyor lan orada? Düş lan şuradan geri zekalı ya.
bir de bazı insan, bir de bazı insanlar şey yazıyor.
Ne oğlum?
Creeper yazıyor. Oh man.
Evet bizim guild var ya, bizim guild'de ikide bir creeper yazıyorlar. Ben şu an kendime enchant basıyorum. Burada da hiçbir şey kalmamış.
Zaten bok çıktı chest'ten ya.
Şunu takayım. Hop. Kardeşim sen ne yapıyorsun ya? Bir düşsene sen. Aferin.
Hı.
Hacker, hacker yazdı. <laughs> Oha bu ne? Bu nasıl hacker? Bu ne? <laughs> Kanka çok saçmaydı yalnız. Hacker yazdı biri bana.
Neyse şimdi ben He, hacker derler derler.
Frog Potion içtim arkasına zıpladım.
Bana da diyor, bana da diyor. Bana da diyorlar, merak etme.
Frog Potion içip arkasına zıpladım. Arkasından bir tane vurdum. Gel gel. Kanka ben sana biraz yer vereyim. Ortada adam var. Orada da oklayan bir adam var bir tane de. Turuncu bölgede. Senin de okun var mı? Aha var. Evet.
Aha kaçtım, tamam.
Aha. iki ve bir ve bir hadi bakalım. Yenersin. Full okluyor adam. Kapat oranı. Orayı kapat, orayı kapat, orayı kapat, orayı kapat.
Geliyor. Geliyor, geldi geldi geldi. Kanka ne yapıyorsun?
Bak kapadım orayı. Bak kapadım orayı, kapadım orayı.
Kanka oradan alıp orayı da kapaman lazım. Kapasana orayı, kapasana. Kanka oradan çok rahat ok atar sana, aynen. Ay yanıyor yanıyor. Yana ok atıyor adam. Gibi. Yes. Okey. Ok dedi. Ne, ne yapıyor lan bu? <laughs>
Aa.
Oğlum çok troll olmaya başladı bak. Ha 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 yazdı.
Neyse ya, kusura bakma küfür edeceğin.
Gir bir daha.
Neyse.
Son maç bu da herhalde değil mi?
Aynen son maç. Ha ha diyor, gülme lan.
Kaç dakika, kaç dakika olmuş? Ya bir en sevmediğim map ya. Öf.
Evet çok rushlıyorlar bu arada cidden ya.
Harbi ben direkt rushlayacağım zaten.
Neyse ya, Allah'tan kılıç çıktı bana.
Bir şey yok.
Düştün.
Evet ya, zıplayamadı ki benimki ya.
<laughs> Bana da rushlamaya çalışan adam aşağı düştü.
Neredesin? Oğlum ben niye düşüyorum ya? <laughs> Öf, sen chestplate'sizsin.
Evet maalesef.
Kaç dakika olmuş?
Bakacağım şimdi.
Kaç olmuş? Baksana şimdi. Hop, arkandan geliyor. Arkandan geldi. Öldür o seni. O seni rahat alır. Chestplate yok senin.
Oha ya, oha ya.
Chestplate'in yoktu.
Ya yirmi dakika olmuş. Bir tane daha oynayayım, ondan sonra da, e, bitiririm, olur mu?
Olur. Sıkıntı yok benim için. Biz zaten kayıt son, kayıttan sonra da oynarız.
Bakayım. Bakayım bir dakika. Aynen kayıttan sonra da oynarız. Bu sefer biraz karışık oynadık değil mi? Hem Farm Hunt hem Skywars değil mi?
Aynen. Sen hiç böyle bir saatlik bir video yaptın mı?
Yani bir eski kanalımda bir mod tanıtımı ne yapmıştım? Bir saatin üstündeydi.
Kanka bence sen ne yap biliyor musun? Sen de açıldı mı şu an şeyler ha? Bende daha yeni açıldı. Bu laglandı hayvan gibi. Dur. Şunu yazayım da bari. En sevdiğim şey.
Yep dedi adam.
Yep. Ya benim chestplate'im mi yok? Abi chestplate'im yok. Öf. Kanka chestplate'im yok. Ben yerimden çıkmıyorum. Ben kale yapacağım. Chestplate'in olmaması çok saçma bir şey yani. Niye oyun chestplate vermez ki? En önemli şey yani.
Yani öyle bir şey var.
Kanka bir yerde kale görürsen o benim kalem.
Kanka Ender Pearl falan atarlarsa direkt ölürüm ama umurumda bile değil. Şu an bu kaleyi yapmak zorundayım ben.
Ya yeter ama ya. Yeter ama ya.
Beni izlesene. Beni izlesene. Ben ne yapıyorum baksana bana.
Chestplate sana hiç gelmemiş.
Evet, hiçbir şeyim yok benim.
Atma lan.
Arkanda adam var. Geri zekalı. Çok vuracağım ben. Vurmuş muyum? Oha. Beni izliyorsun değil mi? Bu ne lan?
Yok seni.
Power üç yayım varmış benim.
Yani. Adam yukarıdan atlar ki. Merak etme, adam yukarıdan atlar.
Yukarıdan nasıl alacak? Yukarıda adam mı var?
Yukarıdan, yukarıdan gelir. Yukarıda yakın yol yapar, yukarıdan atlar. Anladın mı? Ya da Ender Pearl atar direkt.
Oo mantıklı. Dur dur dur. Ben üstümü de kapatayım.
Ama geliyor adam, geliyor bu arada.
Ya da yok lan, ben buldum ne yapacağım.
Adam geliyor.
Dur dur ben ne yapacağım buldum. Geliyor mu?
Adam yavaş yavaş geliyor.
Geliyor mu şu an?
Şu an pusuyor, arkada pusuyor, anladın mı? Arkada pusuyor şu anda. Geldi.
Ben ne yapayım? Beni izlesen.
Bak geliyor, geliyor, geliyor.
Beni bak.
Geliyor, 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 geliyor. Lan düşmedi. Düşmedi, düşmedi.
Gördüm gördüm. Gördüm nasıl düşmediğini. Düş! Ya nasıl düşmüyor? Beni nasıl düşürüyor ya? Nasıl yapıyor abi?
Close dedi. Neyse ya. Ee,
Öf abi nasıl düşürdü beni ya?
neyse ya, video kapatayım. Çok uzun s- oldu zaten. Olur mu?
Aynen.
Aynen.
Olur.
Bir dakika. Önce videoyu bitireceğim. Bir birlikte yan yana ge- buluşalım, olur mu? Bir yan yana buluşalım birlikte.
Neredesin? Warp yap diyeceğim de geldin tamam.
Bak, buradayım.
Gel.
Hadi sen de iyi. Oyuncu da gizli bu arada.
Bende de öyle zaten.
Tamam, güzel. Evet. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadar. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Ee, bir sonraki videoda ben e, oyun videosu çekmeyeceğim büyük ihtimalle. Zaten modlarla Survival videosunu maalesef erteledim. Tekrar hatırlatayım. Erteledim. Bayağı bir erteledim hem de. Ee, yani vazgeçecek miyim belli değil. İptal edecek miyim belli değil ama büyük ihtimalle e, erteleme olacak ama e, iptal de olabilir. Ee, şey yapacağım daha çok. Ee, korsan içerik, korsan yazılımın zararları tarzı bir video çekeceğim. Ee, o videoyu da bekle, o videoyu da e, izlemenizi tavsiye ederim. Yani o videoda da görüşmek üzere derim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.